Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Zeynep arkadaşlar. Bugün yanımda oyuncu geldiğin kardeşi var. Merhaba.
El sıkışma hadi.
Merhaba. Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz.
Minecraft. Bir de arkadaşlar bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın.
Hı. İstiyorsanız. Unutmayın. Evet arkadaşlar.
Hayatta kalma bonus bonus sandık yapayım mı?
Yap. Hadi.
Tamam. Bir de arkadaşlar oyuncu geldi kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
beş abonesi var.
Kimin?
Senin.
Evet, beş abone var. Allah razı olsun. İlk aboneyi oyuncu geldi yaptı. Diğerlerini kim yaptı artık bilmiyorum.
Ben de hiç. Evet, başlangıç. Ağaçta doğdum. Ağaçta doğmak doğal bir şey.
Evet.
Evet, şu an başlangıç bonusu.
Hı hı.
Bakın çok iyi şeyler verdi.
Evet arkadaşlar, şu an böyle Minecraft'ta hayatta kalma serisi çekiyorum. İlk bölüm bu.
Ama eğer ölürseniz, ben ölürsem kendimi gebertirim ha.
Zanneder. Allah kahretsin.
Oyunda oyunda.
Ya biliyorum. Ay.
Ölmek hiç istemem. Bana yazık olur.
Evet. Arkadaşlar oyuncu geldiği seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sayımızı bilelim. Sevmiyorsanız da abone olabilirsiniz.
Kaktüsler işe yaramaz ama ağaçlar doğal bir şeydir.
Evet. Eğer arkadaşlar kardeşimin gelmesini istiyorsanız on beş like isterim.
on beş like mı?
Evet.
on like.
Peki istek sandığının gelmesini istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız üç like atabilirsiniz ve yere rüzgarın gelmesini istiyorsanız on like.
Evet, ben şimdi gidiyorum. Dur sandığa koyayım.
O, aynen. Oyuncu gelsin diyenler de kaç like atsın?
O yirmi like.
Ha, tamam, yirmi like attım o zaman oyuncu geldi gelsin diye.
Tabii ki yirmi like olacak. Evet. Benim amacım arkadaşlar Netherite bulmak.
Hmm. Nedir ay? Hadi bulalım.
Ama Netherite portalda bulunduğu için obsidian'i çıkaramam.
Hı? Evet. Arkadaşlar şu an böyle yürüyoruz, vuruyorum, birilerine ateş ediyorum.
Ben ateş ediyorum be.
Aynen.
Ateşi yavrum. Evet arkadaşlar, bir de ineklerden deri çıkınca kendinizi deriden zırh oluşturabiliyorsunuz.
Arkadaşlar.
Ama benim amacım şu an ne?
Evet.
Ev yapmak.
Aynen. Hayatta kalacağız. yirmi dört saat evimizi güzelce yapacağız.
Ben önce arkadaşlar yani bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayınız.
Bir de arkadaşlar çok eğer sıkıldıysanız direktmen biz videoyu durdurup size yani yapalım mı, yoksa ben biraz daha sizi bekleteyim, devam edeyim.
Hı. Evi yapıp gelelim. Bilmiyorum.
Biraz daha bekletip sizi sonra alırım.
Aynen. Evin tam böyle bitme kısmında açarız videoyu birazdan.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Bu tahtalar bizim ömrümüz. Bir de akşam olduğunda en kötü yanı Creeper.
Evet. Ve köpeğimiz var mı Rüzgar Bey?
Yok.
Köpeğimiz.
Bir de bizim kemiğimiz bir daha bir daha ay bir daha bile yok.
Ya üzüldüm şu an.
Şimdi bu son ağacı kırdığımda durduracağım.
Hmm. Birazdan sonunda böyle sonlara doğru açacağız videoyu.
Bir de arkadaşlar bir saat falan oynarız ama videoyu durdurduğumuz için size az gelecek.
Herhalde. Ama biz normalde üç dört saat burada video çekiyoruz arkadaşlar. Ama siz, siz sadece on dakikasını izliyorsunuz.
yirmi iki dakika.
Ya da yirmi iki dakika, hiç bilmiyorum.
Tamam keselim şimdi, ben son ağacı kıracağım ama artık yeter.
Evet.
Kaç tane? altmış dört tane.
O zaman biz evi yapıp gelelim.
Şu son ağacı, hayır. Şu son ağacı yapayım.
Tamam.
Bitireyim. Evet.
Biz evi yap. Evet arkadaşlar, biz evi yapamadık.
Çünkü ben bayağı toplamak zorunda kaldım zaten. Tahta da kırıldı ya.
Biraz bağır. Ben bile duymadım yani, dibimdeyim, ben bile duymadım.
Evet arkadaşlar ben bundan daha topluyorum. Topladım. Gördüğünüz bakın.
Hı.
üç tane altmış dörtlük. on sekizlik.
Oha.
Bir de sekizlik. Dörtlük. Bir tane daha kum.
Yok yok.
Şimdi arkadaşlar güzel bir yerde ev yapmamız lazım.
Hadi bakalım yapalım.
Bakın güzel bir yer.
Hı hı. Ama güzel bir yer ve genellikle zombi var mı bu oyunda?
Tabii ki var canım.
Tamam, zombilerin olmadığı.
Ay, ay zombiler. Zombiler her yerde var Zeynep.
Ne bileyim, uzun zamandır Minecraft videosu çekmiyorum ve oynamıyorum diye unutmuşum zombi var mı yok mu diye.
Evet arkadaşlar burada kaldım.
Sonuçta her şeyin bir ilki var.
Evet arkadaşlar. Elma. Elma. Elma.
Elma diyorlar içinde.
Arkadaşlar burada mı kaldım?
Sanırım orada kaldınız Rüzgar Bey. Evet, şu an arkadaşı ben böyleyim. Rüzgar ne yapıyor ben hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burada kaldıysan ömrümün sonu böyle bitecektir.
Dönü, dönü. Şu an ben şarkı söylemiyorum.
Ya evet.
Söylemiyorum ya. Öf. Aa. Evet arkadaşlar böyle. Öf. Ön.
Ya of abi ya altmış dört de harcamak.
Evet arkadaşlar böyle devam ediyorum.
Sonunda geçebildik.
Allah'a şükür. Allah'a bir şükür.
Evet, evimiz burada olacak.
İnşallah güzel bir yerdir. Evet, güzel bir yer. İnşallah zarar da görmez artık evimiz, yapalım.
Yapabilir.
Biraz büyük mü yapalım, küçük mü?
Bence tamam, yeter burada. Şöyle, evet, bence böyle yeter.
Tamam.
Çok büyük yapmayalım çünkü tahtamız çok yeterli olmayabilir.
Aynen.
Şu altmış dört daha, şurada altmış dört. Evet arkadaşlar, şöyle bir kısa alan yapacağız.
E.
Bir tane daha al. Evet.
E.
Evet, bu havuzumuz olacak Zeynep.
Tamam.
Bu havuzumuz olacak. Evet.
Havuz mu? Aa, havuz mu yapılıyor?
Tabii. Hayır, havuz bedavadan kazandık.
Hmm. Tamam, havuzumuz olacakmış.
Arkadaşlar bedavaya havuz. Harika bir şey, mantık.
Evet.
Anne havuç.
Ne, ne yine mi ya?
Lan yine mi ya? Yine buraya düştüm ya.
Düştüm hapis yollarına.
Var ya, çok küçük kaptım. Ne?
Ne oldu gene?
Ee, şey yanlış şeyle bir tane daha, bir gıdımcık daha büyütmem lazım. Tam olması için evin. Heh. Evet, şuralarda kapı tam bitti. Evimiz oluyor.
Allah'a şükür oluyor yani. Artık çünkü gerçekten sıkıldım şu evsizlikten veya sıkıldım böyle hep şey yapmaktan. Hepsiz durmaktan. İyi güzel.
Biz durduk. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir adam, evet, demin bir adam bizi takip ediyordu diyor ya Rüzgar kamera arkasında öyle.
Ben zombiyi avlıyorum.
Ve arkadaşlar kamera arkası videosu çekeceğim. Karar verdim bugün. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Demin bir adam bize musallat olmuştu. Bizi takip ediyordu değil mi? O adam kimdi?
Evet. Zombi.
E, zombi mi?
Yanlışlıkla adam dedim.
Adam dedi. Ben de adam olarak anladım. Ben de adam diyeyim dedim. O ortama koyduk mu yani?
Evimiz oluyor arkadaşlar.
Oh hey.
Evet, ilk videoda bir ev yaptık.
İlk ilk mi?
Evet.
Hayır, ilk YouTube'a.
Minecraft'ın ilk videosu sizin.
Ha, bu ilk Minecraft videosu mu?
Evet.
Ha, e.
Ve ilk videoda hemen bir evimizi inşa ettik.
Ama canım ilk video Brawl Stars videosu olmuştu.
Ya hani Minecraft videosu çektin ya.
E, Minecraft.
İşte çektin diye
Hı. Hı.
Hı hı.
Minecraft'ın ilk bölümü diye diyorum.
Hı. Anladım. Tamam.
Ve arkadaşlar kapı yapacağız.
He.
Sonra önce şuraya gel. Evet gel. Gelin. Şuraya. Şuradan bir tane. Ay şundan lazım dört tane. Tamam alalım şundan.
Ha.
Arkadaşlar Zeynep bu oyunu çok bilmiyor.
Aynen. Ben ben Minecraft oynayalı beş altı sene oldu önce oynayalı.
Bir tane daha var.
Çünkü ben Minecraft'ı çok severdim. Eskiden uzun zamandır oynamadığım için paslandım.
Evet gördüğünüz gibi evimizi yaptık.
Hı.
Dur.
Yuhey.
Şimdi şu an bok gibi oldu arkadaşlar.
Olabilir.
Şu an bok gibi oldu.
Hı.
Şimdi çok güzel olacak. İzleyin.
Tamam izliyoruz.
İzleyin.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Bakın evet evimiz oldu.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hep.
Evet bir tane havuzumuz ama önce havuzu biraz geliştirelim.
Aynen. Şimdi Rüzgar Bey evimizi yapmaya çalışıyor.
Gitsin. Gördüğünüz gibi
Hı hı. Hayır. Evet arkadaşlar.
havuzumuz oldu.
Evet. Dediğim gibi online sonra Miran geliyor. Online atın kardeşim Miran geliyor. Evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Demin Miran orada bana pencereden bağırıyor. Online atın. Yine bağır Miran. Online atın ben gel.
Online, online.
Hı.
Gelme, gelmeyi çok istiyor arkadaşlar.
Evet Miran.
Evet. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi bakın.
Hı.
Silah yaptı. Ay ev havuz yaptık gördüğünüz gibi. Yiha yiha.
Aynen güzel.
Güzel. Ama biraz daha havuzu genişletelim şöyle. Ee, tamam biraz daha havuzu genişletelim ki arkadaşlar. Evimiz mükemmel olsun.
Evet arkadaşlar.
Zeynep evi nasıl görüyorsun? Dur önce sürpriz olsun. Git oraya.
Tamam bakmayacağım. Bak.
Git oraya.
Bakmayacağım tamam mı?
Hayır git oraya.
Gözlerim kapalı bak. Arkadaşlarla konuşacağım. Evet arkadaşlar şu an Rüzgar ne yaptığını hiç bilmiyorum. Görmüyorum. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Zeynep dur. Önce dur. Dur. Sürpriz daha gelmedi.
Çekelim.
Hı hı.
Çekeceğiz bugün, çekeceğiz Zeynep.
Biliyor musun kim çıktı bize? Yaban domuzu çıktı.
Neydi?
P X D D.
O oyun diğer P X D'den farklı.
Zeynep gözünü açabilirsin.
Açıyor. Bak ne gözükmüyor bir şey.
Bak.
Aa, harika olmuş arkadaşlar.
Havuzda yaptım. Havuzda. Burası havuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz oldu. Miran. İstersen şimdi gelebilirsin. Lan torpil niye patlatacaksın?
Torpil mi? Silah bu silah.
Silahı niye patlatıyorsun?
Çok canım.
Hayır. Ben çok korkarım böyle şeylerden.
Sık sık hadi. Vid, vid.
Birazdan bir video.
Arkadaşlar bütün
Tamam arkadaşlar Miran.
Miran hayır. Videoyu videoyu bitirene kadar bak videoyu sonuna sonuna
Evet.
bir şartla sıkarım.
geldiğimiz sonuna geldiğimizde Miran böyle görüşürüz.
Hı?
Bay bay.
Evet arkadaşlar videoyu o zaman sonuna kadar izleyin.
Sıkacak. Evet, gündüz oldu.
Ve Miran silah sıkıyor diye hemen abone olun ya. Olun yani böyle kırmızı bir tuş var ona bak.
Arkadaşlar ben artık
Arkadaşlar içinde kaç rüzgar bizden kaç tane sıktık içinde bir tane olan.
altı tane, yedi tane, sekiz tane.
Ee, sekiz tane var. Dört ben dört rüzgar.
Valla ben hiçbir tane sıkamam çünkü çok korkarım.
Abla bak böyle de böyle de vurulur.
Evet arkadaşlar, artık taş taş çağına geçmemiz lazım.
Ya tamam yapma.
Taş. Yani taşa geçmemiz lazım artık.
Yani oyun.
Çünkü artık güçleneceğiz.
Bu Minecraft ben hileyi yükledim ablamın videosu için.
Evet.
Eğer hileli yükledik ki çünkü e, biz meşaleyi ben evde koydum, bir, kazdım bir çok.
La meşale yok mu?
Hı.
Evet arkadaşlar.
Bir tane sıkayım mı ya?
Hayır. Video sonunda.
Hayır videonun vi, hayır videonun sonuna e, sonuna geldiğimizde, yani sonuna gel, gel geldiğimizde Miran diyecek. Miran sık, o da sıkacak arkadaşlar.
Aynen. Şu an biz biraz tartışıyoruz, kusura bakmayın.
Abi benim bu elim çok fena ağrıyor.
Ben kamera arkası videosu çekeceğim. Ama yüzümüzü göstermedi.
Arkadaşlar bakın. Çok güçlü olmalıyız zombilere karşı.
Eğer arkadaşlar bizim tüm yüzümüzü merak ediyorsanız İstek Sandığının, Rüzgar'ın, Miran'ın, benim, o oyuncu geldiğinin olacağını hemen abone olun ya.
Şam'ın da.
Bin ab aboneyi geçsin arkadaşlar. Ee, yüzümüzü göstereceğiz.
Bin değil.
Bin.
İstek sandığının da.
Bin bir.
Bin bir mi? Ya çocuk git.
Çünkü kuzenimizin soyadı bin bir.
Ya tamam.
Yani
Kuzey, ya bir susar mısın? Aa. İstek sandığını da şey yaparsın.
Miran niye her şeyi kafadan atıyorsun? Allah Allah.
ben kafadan mı atıyorum kardeşim?
Evet. Evet.
Ben kuzenimin sayısını istiyorum.
Evet arkadaşlar. O ocak çağına geçiyoruz. Yeni taş kılıcımız oldu. Yani başta baltamız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya.
Hı hı.
Çubuk alalım.
Ya Allah aşkına biz sizin için uğraşıyoruz. Aa. Ve oluyor, geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ocağa dalıyoruz.
Oley!
Miran, ocağa daldık.
Ya kadın niye oturmuş bizi izliyor ya? Sinir oldum şu an. Aa.
Evet arkadaşlar, bir sandığı şimdi koyacağım.
Tamam.
Sandığı ee, şey
Evet Miran Bey, size sorular soracağım hazır videodayken. Her oyun buradan kanalın sahibinin e, kardeşi olmak nasıl bir his?
Çok güzel.
ben çok ben ama çok kötü dedim.
Aynen, ben sordum.
Çünkü
Oyuncu geldiğinin kardeşi olmak nasıl bir his diğer videoda dedi ki kötü. Niye? Çünkü. Çünkülerini aldım.
Abisi fena bağırıyor.
Söyler misin Rüzgar Bey?
evet.
Evet.
Bakkala saat beşten gidiyorum, gidiyorum, alıyorum, yine gidiyorum. Sonra beni gönderiyorlar. Her boku yapıyorum ama hala beni gönderiyorlar.
Hı. Aa.
Yani bu acıyı çekmek çok kötü bir şey, gelmeyin.
Miran da senin bir küçük versiyonu.
Yani arkadaşlar yapmayın.
Beni de öyle yapıyorlar.
Ya büyükler size diyorum. Çocuklara işkence bu ya.
Bence de işkence yani. Ben ben paşamdan biliyorum yani.
Nereden biliyorum? Belki şimdi. Nereden biliyorsun? Şimdi biz bu, bu videoyu attık. Olcay izledi.
Yemin ederim gelip ağzımıza sıçacak. Benim şeyde sıçabilir Ojans'ta.
Evet kılıçlarımı... Lan oğlum niye atıyorsun? He?
Et de yani sıçar benim ağzıma.
Kılıçlarımızı da koyduk. Her şeyimizi koyduk. Şimdi arama keşfine.
Et
Arkadaşlar keşke okul açılmasaydı ya.
Ama kapandı gene. Evet. iki Temmuz'a kadar.
Aa on sekiz, hayır on sekiz bizde on sekiz Haziran'da bitecek.
Bizde bitti bile. <laughs> Bizde dün bitti.
Bizimki cuma bitiyor.
Evet.
Bizimki de cuma.
Siz bizden e, önce başladınız, önce sonra bitirdiniz. Biz sizden sonra başladık, önce bitirdik. Harika mantık. Allah'tan Perşembe Cuma değil.
Arkadaşlar ben artık yatak yapmam lazım. Çünkü yatak yapınca artık uyuyabileceğim.
Otuz olur.
Böyle olmaz. Aha, şunu Allah. Takas.
Bir başıma.
Takos. Şerefsiz.
Ya ben akşamüstü bir video çekeceğim.
Gel lan.
Ama bu sefer Miran'la ilgili bir video.
Öl.
Ve arkadaşlar soru cevap videosu yapacağım. Hemen bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz.
Miran. Çıkmak için heyecanlı mısın?
Senin kafana sokmak için heyecanlıyım.
Sağ ol abicim, sağ ol, eyvallah.
Aa, ölmek istiyor.
Miran.
Çok çok.
Sus. Arkadaşlar biz domuz yemeyiz.
Biz Müslümanız.
Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Lan ne konu değiştiriyorsun?
Ve arkadaşlar.
Biz domuz yemeyiz. Dom biz Müslümanız.
Ay, bir sus arkadaşlar. Bir de istediğiniz bir oyun varsa hemen yoruma yazabilirsiniz ve bu videonun altına soru cevap videosu yapacağım. İstediğiniz soruları yazabilirsiniz. Ara.
De hangi video çekeceğimiz arkadaşlar. Yani bu en size göre en iyi bir şey.
Aynen. Aynen, güzel bir video.
Bize göre en iyi şey yani.
Mesela en son çektiğim video P X D miydi? Brawl Stars mıydı? Öyle bir şey attı. Hayır, P U B G, P U B G. En son çektiğim video P U B G ve yayınladım.
Kaç leşim var be?
Ne gitti?
Kaç?
Hı?
Kaç leş?
Ne izlenme?
Hayır, kaç leşim var?
Ben nereden bileyim? Bakmadım bile daha.
Benim yirmi yirmilerde. yirmi iki.
Ben daha bu videodan sonra bakacağım.
Arkadaşlar ben ben oynamıştım bir kere ve ben altı yaşında oynadım, yirmi sekiz yaşım var.
Lan. La la. Ha.
Ben sıkarım kafamı şimdi.
Ben şu an on beş yaşında olduğum için.
Lan benim otuz iki ha. otuz iki ha. otuz iki.
Tam bin.
Evet, ben on beş yaşında olduğum için.
Boğuluyorum. Arkadaşlar boğuluyorum.
Miran Bey, siz kaç yaşındasınız? Ben on beş, siz?
altıncı sınıfım, on üç yaşındayım.
on yaşındasın be.
Şaka lan şaka.
on yaşında. Sen Rüzgar.
Ben de on yaşındayım.
Rüzgar'la aynı yaşıt ama farklı ay.
Sen on bir yaşındasın.
Hayır, Rüzgar'la sen yaşıt.
Aha ne okula erken başladı ya.
Hayır.
Hayır, gene on yaşında oluyor.
Sen iki bin onda doğdun, ben de iki bin onda doğdum. İki, on, bir de iki, biz on bir yaşındayız şu an.
He doğru.
Evet arkadaşlar, videonun sonlarına doğru geldik.
Oley! Sonra silah vakti. Hadi sen mermileri koy. Kadın da oturmuş bizi film gibi seyrediyor ya.
Ben içinde var.
Komedisyen film bakar ya.
Evet arkadaşlar, durun.
Böyle üç katlı bir apartman mı ne bu ya?
Dışarı çıkıyorum.
Ev mi? Villa mı ne oturuyor insanlar böyle böyle.
Sesi izliyorsunuz. Arkadaşlar lütfen abone olun. Miran sık. Bir bitene kadar bak, bitene kadar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve kanalıma yorum yazmayı unutmayın.
Bitene kadar Miran, bitene kadar.
Tamamdır.
Hadi.
Ama şu an çok
Ya bir şey olmaz, hadi sık. Arkadaşlar duyuyorsunuz.
Ananı onu çekmedi.
<laughs>
Ananı
Zeynep dur biraz tut.
Evet.
Ver ver.
Olmuyor şu an, olmuyor.
Ha içinde yok.
Belki bitmiş mermi koymuşsun.
Hayır lan.
Şu an akşam böyle döneyim bari. Bakayım, güzel olmuş aynen.
İyi doldu.
Abla.
Evet arkadaşlar.
Açtım.
Ya.
Ananı
Evet arkadaşlar, hala sıkamıyor ama ben videoyu kapatayım.
Miran gel. Hayır kapatma.
Niye?
Biz sıkacağız, bu final.
Oh iyi arkadaşlar, tamam.
Miran mermi nerede? Ha bir hayır mermiler mermiler.
ben ha biz bizim masada. Ay.
İnsanlar bizi izliyor.
Dur dur.
<laughs> Keşke yüzümüzü gösterebilsek de ben insanları gösterebilsem ya.
Abla kapattın.
Hayır.
Evet arkadaşlar mermiyi getirdim.
Yalnız ben burada olmayayım ya. Sonra çok korkarım ben. Biliyorum.
Arkadaşlar şu an sizi de beklettiğimiz için çok özür diliyorum. Popet.
Arkadaşlar sıkıyoruz.
Sık! Sık sık. Ben çok korkarım ki böyle silah seslerinden, ben çok korkarım.
Arkadaşlar eski ver ver ver.
Arkadaşlar sıkıyorum. Bir hadi sık.
Arkadaşlar dedim bana bundan daha büyük.
Evet arkadaşlar.
Sık!
Final.
Duydunuz mu sesi?
Sıra bende.
Evet, hadi son kere rüzgar sıksın.
Allahu Ekber.
Tamam, yeter.
Ver.
Evet arkadaşlar durun.
Ben de ben de deneyebilir miyim?
Evet hadi. Zeynep hadi sen.
Ben de o sırada gezeyim.
Ben çok korkarım.
Ben de o sırada geziyorum.
Çok çok patlatıyor.
Hadi çok patlat.
Al şunu. Ben sıkmayacağım.
Sık.
Hayır. Tamam, evet arkadaşlar bu.
Evet.
Ay tamam tamam.
Ver! Ya ver ver onu.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bitti bitti.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bitti.
Ve istediğiniz bir video varsa yoruma yazabilirsiniz ve soru cevap videosu yapacağım. Hemen bu, bu videonun altına şey yazın.
Al şunu.
Yorumlarını, sorularınızı yazın. Sizleri seviyoruz.
Öf, dur kopartalım.
Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.
Neden?